Babamı almadan buradan gitmiyoruz.
Beni de alın o zaman.
Beni götürün. Beni, beni, Kazım'ını.
Tövbeler olsun.
Ben çöp kamyonu falan çalmadım. Ailem benim arkamda sağlam dururlar.
Namzet geçti buradan. Doktor merdivenleri usul usul çık dedi de.
İki medeni insan gibi döveceğim seni.
Oğlanı yemeden kurtarın.
Ay Namzet sen niye inmiyorsun?
Doktor merdivenleri de yavaş in dedi.
Bir gün holding patronu, ertesi gün esnaf, bir bakmışsın temizlik işçisi.
Etle tırnak, gülle diken, çiçekle böcek gibi.
Biz onunla kediyle köpek gibiyiz.
Yer yakarsın. Cürmü kadar yer yakarsın.
Bak yine başladılar.
Kazım Namzet Bey'in altınlarını kaçırdı. E Namzet Bey altınlar için kendini kaçırdı. E siz de maskelerle dün adamı kaçırdınız. Bugün de tutuklandı. Yarın kim bilir neler olacak.
Gereği düşünüldü.
Tövbeler olsun.
Tövbeler Olsun Pazar günü T R T bir'de.